Hani mesela biz bu kardeşlerimizin nikahını kıymış olsak, kıyacak olsak ne diyecektik? Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin içtihadıyla, huzurdaki şahitlerin şehadetiyle, aralarında belirledikleri mehri muaccel ile, falancanın kızı falancayı vekaletiniz hasebiyle falancanın oğlu falancaya zevceliğe verdin mi? Verdim. Aldın mı? Aldım. Ama Allah'ın emriyle diye başlar. Fakat laikliğin kabulünden sonra Allah insanlara karışmasın, erkeklere, kadınlara, dünyaya, dünya işlerine karışmasın düşüncesiyle İslam'ın bu nikahını kaldırarak İsviçre'den alınan, adına da medeni denen kanunda gidiyorsunuz resmi nikaha, nikah memurunun önüne oturuyorsunuz. Ne diyor nikah memuru? İşte müracaatınız görülmüştür, evlenmeye mani bir hal görülmemiştir. Sonra sen bunu karılığa kabul ediyor musun? Evet. Sen de bunu kocalığa? Evet. Ne diyor arkasından? Ben de nikah memuru, İstanbul Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum diyor. Bakın ne Allah var ne peygamber var. Niye? Allah karışmazmış insanlara. Laikliğin icabı bu. İslam'da nikah Allah'ın emriyle başlıyor. Laiklikte nikah İstanbul Belediye Başkanı'nın yetkisiyle başlıyor. Bakın iki tane ilah yok mu? Bir dinin ilahı, bir de hayatın, dünyanın ilahı. İki ilah kabul et. İşte şirktir ve laikliktir. Bunu böyle anlamadan vallahi bir yere hacca gidemeyiz. Bunu böyle anlamadan namaz kılamayız. Bunu böyle anlamadan abdest alamayız. Bunu böyle anlamadan Kur'an okuyamayız. İki ilah. Resmi nikahta Allah olmayışının sebebi budur. Niye Allah karışmaz diyor. Ben istediğim kadınla istediğim şekilde yatarım, kalkarım, eğlenirim. Allah ne karışır buna diyor. Ve memleketin bugünkü hale gelişi sebebi budur. Niye mesela Türkiye'de her yerde bir genel ev açılmıştır? Genel evini açan devlettir, işleten devlettir. Genel evlerinden vergi alan da kimdir? Yine devlettir. Her sene İstanbul'da devlete en çok vergi verenlerin başında bir fuhuş işletmecisi Ermeni karısı birinci sırada yer almıyor mu? E niye? E Allah karışmazmış canım. Din başkaymış, dünya başkaymış. O iş başka, bu iş başka diyor. Allah karışmaz bu işe. Bu düşünceyle bunlar oluyor. Bu düşünceyle kumarın arkasında devlet var. Bu düşünceyle zinanın genel evlerinin arkasında vallahi devlet var. Bu düşünceyle bütün fuhşiyatın arkasında devlet var. Niye? Din ayrı, devlet ayrı. Bakın ne kadar enteresan bir noktaya getirmişler.